Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Growtopia videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bu videoda gördüğünüz gibi 3 TL satın aldım. Parayla yani arkadaşlar. Size video çekmek için oyuna para yatırıyoruz yani. O yüzden bir like falan diyormuşum şimdi. Neyse. Arkadaşlar şimdi bugün 3 TL katlamaya çalışacağız yani. Konu farklı değil. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden tam tamına 4 like bekliyorum. Üf, fena bekledim bu arada. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen bir oynayacak room bulmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi room'umuzu bulduk. Kaç gireceksin kanka? Şöyle hemen 50 ile başlayalım arkadaşlar. Bu videoda amacımız bunu 6 DL yapmak olsun. Videodayım yazalım arkadaşlar şöyle hemen. Arkadaşlar bakın, yeni bir totem buldum. Bu totemin adı şu. Geçen videoda totem işe yaramadı. Bu sefer arkadaşlar işe yarayacak. Ama arkadaşlar adam 0 attı. Ben niye o kadar şanssızım? Ben neden bu kadar şanssızım? Acaba? Şimdi arkadaşlar bakın böyle oldu ya. 30 gel bir el. Bakın bu önemli bir şey arkadaşlar. 2 DL'ye düşersek eğer farklı bir taktik deneyeceğiz. Takırt de vur. Hop, adam 2 attı, 1 attık. Yok ne 1 arkadaşlar. Keşke DL falan atsaydık. Şöyle adam 54 VL atacak. Biz de 74 VL atalım. 74 gel. 24 daha. İzleyin şimdi arkadaşlar bakın. Totem buldum. Senin tipin çok boktan. Çözüm bulsun doktorlar. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Çözüm bulsun doktorlar. Tamam şimdi hop. Şu an eşit işte arkadaşlar. Senin tipin çok boktan, çözüm bulsun doktorlar yazdık arkadaşlar. Vurduk. 3 attı. 3 attık. 3 attı. 0-9 yazdık. Ya işte ben biliyorum arkadaşlar böyle olacağını. Cidden <laughs> çok şanssızız. Neyse şimdi. Arkadaşlar adam izlemiş. Tekrar videodayım. Bu sefer de aynen öyle. Bu biraz uzun olur umarım. Arkadaşlar bakın. DL gel lan. Korkak gel bakalım. Şimdi arkadaşlar adam içimizden geçecek, çok fena hissettim. Bekle yazıyor adam. Sen de bekle o zaman. Zort adam bekle, biz de baçkle bak. Neyse. Go go bekleme. Arkadaşlar bakın yeni totem. Yapılan bu rapler her zaman ebedi kalır. 2 attı, 1 atacağım, izle. Oy arkadaşlar totem bu. Bir DL daha gir. Bir DL hadi. 8 attı. O zaman arkadaşlar toteme bak şimdi. Totemimizin adı tık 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 Akif James. Hoppa, totem 09. Oy.
Reisim yazıyorsunuz arkadaşlar. Vuruyorsunuz 1. Dedim. Vallahi dedim. <laughs> 80 gel. Clear'la lan. Zupen de yazıyorsunuz. Vuruyorsunuz arkadaşlar ve evet. 30 saniye video olmayacak arkadaşlar bu sefer. O yüzden gaz. Çek çek çek. İzleyin şimdi arkadaşlar bakın. Çek çek. Bak izle. Lan. DL gir lan. Noob. Bu adam çok tipsiz. Çözüm bulsun doktorlar. Hop totemi yapıştırdım. Bir attı bakın. Hadi bakayım. Senin tipin çok boktan. Çözüm bulsun doktorlar. Tamam şimdi devam. 180 go. Arkadaşlar artık risk alma zamanı geldi sanırım. Bak. 180 gel lan. Gaza gelme şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın. Totem geliyor. Jetpack GT yazıyorsunuz, vuruyorsunuz. LOL. Kaç vurdu? Sal sal arkadaşlar. Comeback. Comeback. Sıfırdan. Üf üf. Arkadaşlar 24 VL kar. Benim kumarım burada biter. Yazıp giriyoruz arkadaşlar. Bu adamın bir içinden geçtik. 1 DL'den 1 DL'den aynen 1 DL'den 324 DL VL arkadaşlar. Çek. Çek çek. Clearlamaya geldim. 5 attı şimdi. Arkadaşlar bakın. Totem sadece şu. Bunu yazıyorsunuz 0. Dedim bak totem bu. Totem bu. Videoyu izlersiniz. 50. 50 gel. Kanal neydi? Katil. Katil GT. Ratatatatata yazıyorsunuz, vuruyorsunuz, 0 koyuyorsunuz. Za. Arkadaşlar bakın ben biliyorum ya. Böyle comeback yani. Kanka. Bu arada hiç yazamıyorum. Yazamıyorum ama. Ha adam atmış bu arada, bekle. Gel kanka. Lan. Zort. 0. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bekle o zaman. Zort. Bekle o zaman. Ya ama arkadaşlar nasıl ya? Vallahi boşa gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar şöyle hemen gaza gelmeye gerek yok. 40 gel. 40 gel. Kim bilmiş? LOL, en azından ikimiz aldık arkadaşlar. Şimdi izleyin. <laughs> LOL.
Go 40. Bu adam korkak. Gel bakayım. Zort yaz vur. 09. Aga bak aga. Bu adam bizi clearlar. Ben bu room'dan çıkıyorum arkadaşlar. Zort yazıyorsunuz arkadaşlar. 1. Kazandık. Bu arada bana gelip şey yazıyorsunuz. Bu kadar küçük winliyorsun, hayvan gibi seviniyorsun yazıyorsunuz da ben ne yapayım arkadaşlar, sevinmeyeyim de ne yapayım yani, ben fakirim. 50 gel korkak. Şimdi arkadaşlar bu arada kendime bir set yapayım hemen şuradan. Hop şöyle. Bir de şunu giy. Tamam, setimi yaptım. Sıfırımı attım. Sen de beni kıskandın. Bak kafiyeli sözler 09. Adam kaç attı ki bu kadar emin adamın kazanacağından? Ben onu anlamadım. 30 gel. Gelmeyecek kesin. Gel bir el hadi. Hop 0. Lol. At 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 at. At hadi kardeşim. Şöyle o atarken biz de 50 VL'yi atalım şöyle. 50 gel. İzle şimdi. 50 bekle adama. Yok öyle. Gaza gelmek. Ya arkadaşlar bu adamlar gaza falan geliyor da şimdi. İşte bak. İyi ki gaza gelmedik arkadaşlar. Gaza gelseydik çünkü böyle olacaktı. O zaman bir gaza gelelim mi arkadaşlar? Bir gaza gelelim. Hadi. Senin için daklarım. NTY kardeşim. Kaç attı? Bir attı. Za. İşte arkadaşlar. Gaza gelmeyin bakın. Gaza gelmeyin. Daha aynı gaza gelseydik. Ama keşke bu el biraz gaza gelseydik. İyi olabilirdi. Kanka videoyu izlersin. Hop hemen şöyle 80 VL'mizi at. Biz 50 VL atalım. 50 VL. 50 50 bak. Hadi gel kanka 50 VL. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar yani Dark'ta oynayın bence ya. Dark güzel kasinodur yani. Bakalım. Bu arada yakında bir kasinodan hosterlık almayı düşünüyorum. Hosterlık. Bakalım hangisinden alacağız bilmiyorum. Orada da videolar gelir güzel güzel böyle. Int biraz sorunlu, kusura bakmayın. Ne kusuru be. Beni yenme yeter. Bakın içime dolu altı attım. Ya arkadaşlar nasıl olur böyle şeyler? O zaman arkadaşlar biraz gaza gelme zamanı geldi sanki. Bak 135 gel. 135. No, ben atarım. Şimdi arkadaşlar bakın totem şu. Farklı bir totem mi yapsak? Niye böyle bir şey oldu? Niye böyle bir şey oldu arkadaşlar? O zaman bir 50 girelim. Kaybedersek bir daha bu room'da girmem. 4, 1, lol. Keşke 150 bassaydık ya.
At 90, at 90. Bir attı adam. Bana. Ya aga adam az kalsın biz dolandırıyordu. 09 GT. Zart. 7. LOL. Arkadaşlar yine bir comeback geliyor ya. Vallahi bakın comeback geliyor. 90 gel. Noob. Bakın noob demezseniz olmuyor arkadaşlar. 90 gel. Beta GT yazıyorsunuz arkadaşlar. Beta GT böyle yazıyorsunuz. Win'i alıyorsunuz bak. Sal. Arkadaşlar vallahi çok şanslı mıyım bilmiyorum. Aslında şanslı değiliz arkadaşlar da yani. Bence iyiyiz şu an. Bayağı iyiyiz bu arada. Cidden kârda mıyız? Kârdayız. Hemen şöyle arkadaşlar. Pardon yanlış attık. 42 VL giriyoruz. 42 bak. Uğurlu sayım. Yeni uydurdum bu arada. Bakın arkadaşlar şöyle bir totem de var bu arada. Sadece şunu koyuyorsunuz şöyle. Bu hareketi. Win'i alıyorsunuz yani. O kadar basit. <laughs> Bu arkadaş... Oğlum konuşamıyorum. Bir bekle bekle. Tamam. Şimdi konuşacağım arkadaşlar. Eğer bu videoda 5 TL yaparsam 1 VL çekiliş olacak. Kanka 376 VL. Hedef 6 DL. Adam clear yedi be. 3 DL'den. Yani arkadaşlar güzel kastık bence ya biraz. Biraz böyle ucundan. Üf adamlara bak. 50 VL. Sen bir tık fazla cesursun sanki. Noob. <laughs> 36. Eksi 6. Ama olmaz ki böyle. Ama. Tamam arkadaşlar şimdi o zaman asıl totem. Gel lan noob. Noob. <laughs> Ziribun yazıp vuruyorsunuz arkadaşlar. Ve bir atıyorsunuz. <laughs> Tam bir atmalık bir yazıydı bu arada. Adam 5 attı. O zaman izleyin şimdi arkadaşlar biraz. Gel lan ne clear'ı. Clearlandın mı diyor bir de, yazık şimdi. Bir DL girsem mi diye düşünüyor. Noob ya falan diyeceğim de. Biz de düşünüyoruz. Neyse hadi gel. Arkadaşlar bakın totem şu. Bak bu totemin işe yaramadığı görülmemiştir. 3. Ama adamlar 1-2 atacak. İzle. Ya ama arkadaşlar 190 VL kaldı. Şimdi adamları bir clearliyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi size bir totem vereyim mi? 190 gel. Korkak. Korktu adamlar ya. Boş ver. <laughs> Tık. Tamam bir şey yazmadık. Kazandık. Garanti. Garanti dedim arkadaşlar bakın. Hissettim. Sal kanka. Güzel ya arkadaşlar valla iyi şu an. De 94 girelim. Bir riski aldım, bir daha bu adamlarla girmeyeceğim ben. 94 gel. Korkak. <laughs> 30 atarsa var ya. Lan 44 VL için.
Bekle kanka ya. Harbiden arkadaşlar bakın bir saattir oynuyoruz. 44 bekle. Baçkle. Ya 0 izle. 5. 1 2 3 4 1 2 3 4 adamlar ağladığı için arkadaşlar 1 2 3 4. Yok yok, tamam tamam. Ben çıkıyorum arkadaşlar buradan. Bu DL'yi katlayacağız arkadaşlar bu videoda. Vallahi yapabileceğimiz bir şey yok çünkü katlamaktan başka. Tamam arkadaşlar, bu totem işe yarar. Bu totem gerçekten işe yarar arkadaşlar. Vur 0 yaz 5. Bu sefer işe yaramadı. Neyse arkadaşlar o zaman. Riski aldım. Riski aldım. Hadi gel. Ta yazıp vuruyorsunuz arkadaşlar. Sonra 0 koyuyorsunuz. Ta yazıp bir tane daha vuruyorsunuz arkadaşlar. Oy! Hadi bakayım. Arkadaşlar bakın ta yazmayın siz ama ben yine de yazdım, başarılı oldu. Çok böyle şey olduğunuz zamanlarda yazın. DL gel. Bu arada DL şurada, eğer bir sıkıntı çıkarsa alırız falan, şaka şaka. Adam görür zaten, o kadar da salak değildir. <laughs> Eğer bunu görmüyorsa yani artık bizim yapabileceğimiz de bir şey yok. Uy, o, e. Lan. What the fuck? Arkadaşlar buradan kaybettik, adam yeşil sıfır attı. Derken derken yani. Hadi arkadaşlar hadi biz yapacağız bu videoda ya. Bir şeyler yapacağız. Yok kanka ben daha bromda girmem. Ya da girelim mi? Girelim lan. Hadi hadi hadi. Hadi hadi gel. Gel hadi hadi hadi. Vur lan. Dönüp arkama. Bak bu totemi yapın arkadaşlar. 9 attı. Ya da yanlış karar. Oha. Oh. <laughs> Sal admin. <laughs> Oha yani ya. Kanka sana tip var. Arkadaşlar bakın. Bu adam beni oyundan tanıyan ilk izleyici, gel. Gel kanka sen gel. Gel. Arkadaşlar bakın. Ben zaten VL'mi oldukça dağıtacağım size. Umarım büyürüz. Bak 20 VL. Temizinden 20 VL. Kanka izlersin videoyu. Tamam arkadaşlar bakın bu videodaki amacım Aurora Wing var ya, ondan almak işte. Alabilirsem çok güzel olacak gerçekten. Biraz da solda yok ya da bu Aurora'ya gidelim arkadaşlar hemen. Bu video biraz sohbet tadında bir video oldu arkadaşlar. Sohbet tadında yani. 87'den alalım biz. 387. 90 tamam hadi arkadaşlar. 3 VL'nin lafı olmaz bizde. Eğer adamlarda da olmazsa tabii. Adamlarda olursa bizde de olur. Bu iş böyle arkadaşlar. Bu 380 burada çok feci bir şey dönüyor ama. Şimdi adam lol falan yazarsa.
Sel 385. Bakalım cidden böyle miymiş? Bakalım hemen. Sel 385 bu. Ha tamam arkadaşlar, 5 VL falan bir şey olmaz. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle Dark BGL 3-1'e gidelim arkadaşlar. Pardon 3-2 idi. Pardon unutmuşuz arkadaşlar. Şimdi itemimizi aldık. Tabi bizim burada biraz katlamamız gerekecek. Çek çek gaz 44 VL. Kaç atacak? 44 gel. 44 attı. Yumiyum deyip arkadaşlar. Yumiyum. Bak taktik bu. Totem. Hop. 0. Bak bak. Ne oldu? 3. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Winlememiz lazım. Bu nasıl olur? DL gel. Ben artık dayanamıyorum. Bak. Bu nasıl olur arkadaşlar? Ben bunu anlamadım. Zart diye vuruyoruz arkadaşlar. Zart. Yok vuramadık. Tık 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 tık. 0. 8. Az kalsın lose yiyecektik arkadaşlar ama lose yemedik. Gördüğünüz gibi kardayız. Şöyle bir DL daha girelim mi? Gerek yok bence. 2 DL gel. Nah. 80 gel. Arkadaşlar bu DL bugün 3 DL olur mu bilmiyorum. Vurabiliyor muyuz buraya? Bakın arkadaşlar bir totem daha o zaman. Benim rulete vurdu. Allah Kur'an çarpsın. Auto lose. Sal admin. Benim rulete vurdu. Benim rulete vurdu. <laughs> Enayi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle enayilikler yapmayın lütfen kasino oynarken. Yoksa böyle millet sizle dalga geçer. Hemen şöyle 44 VL. 44 gel. Ağlama. 2 DL ne? Nube. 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 Rattatta yazıyorsunuz arkadaşlar. 09 yazıyorsunuz. Böyle oluyor. O zaman arkadaşlar şimdi biraz şeyleri arttıralım. DL gel. Lan. Dönüp bir dakika, bir totem vardı, onu yapmadık arkadaşlar. Bak yapacaktık yapmadık. Dönüp arkama bakmam buraya kadar lan. Dönüp arkama bakmam buraya kadar lan. 3 attık. Harbiden yani ben yapacak bir şey bilmiyorum artık. Orada keşke çıksaydık. Bu işin sonu biraz kötü olacak arkadaşlar benden söylemesi. Kurbağa GT yazıp vuruyoruz. 8 attı. <laughs> Easy win. Ben biraz gıcıklaşacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü artık. Bu adam harbiden bizi clearlemeye çalışıyor. Kurbağamla ben, senle sen. Hadi bakayım.
0 9. Oy! Böyle totemler işe yarayabiliyor, işe yarayabiliyor arkadaşlar bazen. <laughs> Tabii ki de sıfır atamayacak arkadaşlar. Bir an siz de korktunuz biliyorum. Bak biliyorum. 80 gel. Şimdi arkadaşlar izleyin bak. Bu bir comeback'tir arkadaşlar. Bu bir comeback'tir. Comeback'tir mi dir mi? Bence dir. Yanlış anlamayın. Ne alaka? Sadece. <laughs> Ya arkadaşlar bakın. Gel gel. Comeback'tir mi dir mi arkadaşlar? Bilmiyorum vallahi. İngilizce olunca nasıl yazılır bilmiyorum. Clear atam. Nah atarsın yazayım mı şu adama? Ben win oğlum. Kim clear? Kim clear? Aga adamı clearladık mı? 44 gel bak, ben bu 44'ten kurtulamayacağım arkadaşlar winleyene kadar. Ben bu 44'ten winleyene kadar kurtulamayacağım. Bir de yiyeceğim yazalım şöyle. Yazarken bu arada hem konuşuyorum hem yazıyorum ya, biraz sıkıntı oluyor. Attı mı? Atmadı ki. Atmış herhalde. Ben bu 44'ten harbiden kurtulamayacağım. Bir 50 gel kanka sen. Keşke ben PL'seydim. Şimdi arkadaşlar izleyin bakın. Dönüp arkama bakmam buraya kadar lan. Kolumda kas yok. Kolumda kas yok. Fuck fake. All lose geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar asıl totem geliyor. Kolumda kas yok. Kolumda kas yok. İzleyin. Bir mi? 2. 2 ile aldı adam bizi. Horn vs gel clear'la videoda. 4 DL Horn. Gel lan hadi. Adam sen gel. Horn vs gelsin adamsa. 4 DL istersen git bak. Daha yeni aldım. 430 VL yok. Hadi gel bakalım o zaman. Bu son yazıp vuruyoruz. 3 attı. Hadi bakayım. Oh yeah motherfuck. Adam team değil ki. IQ. Kickli adamı. Adam team bile değil.
Oha, az kalsın arkadaşlar, scam yemiyorduk da ben scam yiyeceğiz sandım. <laughs> Az kalsın. 3 DL güzel. Nah gelirim bu arada. Hop at kanka. Tamam. 1 DL gel. 1 DL hadi gel. Sıç mez melzer P. PL. Vursun bakalım. 8 attı adam. 09 yazdı. Hadi kazanırsa 1. Tamam arkadaşlar, biz gidiyoruz. Vallahi 3 DL'den nerelere? Gel gel gel. Arkadaşlar bakın, totem değiştirin böyle zamanlarda. Hop şöyle. Spi Kolen Vizor. Yazın vurun. Bakın kaybettik. Yok, kaybetmemişiz. Vallahi kaybetmemişiz. 54 go. 54 go. 54 go. Kaçta neyse adam direkt bize versin de biz atalım hemen. Horn vs 450 Orno. 450 dedim. <laughs> Adama yazık ya. Şaka yaptım, hiç yazık değil. 450 dedim arkadaşlar. Yani gördünüz. Eşit değil. Sanki girmek zorundayız, Allah Allah. Bana göre değeri bu. Allah Allah. Kelime oyunu. Ne kelime oyunu? Bana göre değeri bu. 450 dedim. Lol. Sensin kelime oyunu. Hayvan gibi rulet koymuşsun. <laughs> Ya aga arkadaşlar, aga arkadaşlar, yani daklayacağım, winleteceğim seni kankam. Aynen kanka, sen dakladın diye ben winledim. Hadi bakalım. 4 go. Go go. Tık. 6. İşte böyle olacağını biliyorduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Ya neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar şu an var ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. I am cry. <laughs> Neyse, bye bye.